Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. SASA Polyester'in günlük periyottaki grafiğine e, bakmaktayız. SASA Polyester ne yaptı? Arkadaşlar malumunuz biliyorsunuz yirmi iki yirmi üç Mart e, haftasında ciddi bir düşüş yaşadı endeksimiz, borsa endeksimiz. Ona rağmen SASA e, kendini tekrardan e, günlük anlamda pozitif e, trende atmış gözüküyor. Yani e, demek ki SASA arkadaşlar sağlam bir hisse, sağlam bir şirket olduğunu yine buradan gösteriyor. Çünkü çoğu şirket hisse o yirmi iki yirmi üç Mart tarihindeki düşüşten sonra belini doğrultamadı ama sağlam hisseler, güzel hisseler arkadaşlar tekrardan eski seviyelerine gelebildi. Bu da tabii hisselerin güçlü, sağlam olduğunu gösteriyor. Şimdi bir sene önce bu zamanlara baktığımız zaman arkadaşlar Sasa'nın yaklaşık beş T L seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bugün geldiği en yüksek nokta elli dört T L seviyeleri. Ee, bakalım arkadaşlar bu elli dört T L seviyesini e, hacimli bir şekilde yukarı kırıp e, yeni hedeflerine gidebilecek mi? E, bunun için burada ne yapacak? Öncelikle arkadaşlar şu bölgede bir ikili tepesine gelmesi lazım. E, bakalım bu noktadan sonra yani elli dört T L seviyesini hacimli bir şekilde kırıp yukarıya doğru mu gidecek? Yoksa ben burada ikili tepe yaptım artık biraz dinleneyim deyip arkadaşlar şu şekilde bir hareket mi izleyeceğiz? Bunu da ilerleyen zamanlar bize daha net gösterecek. Tabi günlük arkadaşlar indikatörlere baktığımız zaman günlük grafiklerdeki düşüş çıkışlardan ötürü bunlar tabi sat pozisyonunu koruyor. Haftalık periyottaki duruma baktığımız zaman ise haftalık periyotta tabi daha arkadaşlar e, olumlu bir e, tablo çizmiş. Yönünün burada yukarı olduğunu görüyoruz. Orta ve uzun vadede. Yine e, M A C D indikatöründe herhangi bir sat sinyali yok. O da yönünü yavaş yavaş tekrardan yukarıya doğru çevirmenin peşinde. Evet, yani daha önceki haftalara baktığımız zaman e, şu anda geçtiğimiz haftalara kıyasla e, bu hafta daha düşük bir e, hacim kaydediyoruz. Fakat e, bu arkadaşlar buradaki sat anlamına gelmiyor. Yönü hala buradan yukarıya doğru bir e, yön içerisinde bir yönünü yukarıya verme çabasında. Bakalım ilerleyen zamanlar inşallah daha da güzel olur diyelim. Yani haftalık e, periyotta SASA daha sağlam duruyor. Özellikle Bollinger üst bandının bizi elli T L seviyelerinde beklemesi bu artı bir e, arkadaşlar pozitif hareket. Yani ne demek oluyor? Ben yukarı doğru hareketlerime başladığım zaman elli T L gibi rakamlar benim için uzak olmayan yakın bir hedef olarak bize burada bunu gösteriyor. Aylık olarak bakıldığında ise aylıkta herhangi bir sıkıntı yok. Uzun vadede yönünün indikatörlerden teknik olarak bakıldığında yönünün açık olduğunu, pozitif olduğunu görüyoruz. Burada sadece bir güç kaybı yaşadığını görüyoruz. Fakat herhangi bir sat sinyali arkadaşlar bulunmuyor.
Günlük grafiğe tekrardan e, döndüğümüz zaman arkadaşlar SASA hakkında kısaca şunları söyleyebiliriz. Şayet borsa endeksimiz de kendini toplayabilir, e, tekrardan yüz kırk dört bin yine yüz kırk sekiz binlerin üzerine çıkabilirsek arkadaşlar bu da e, tabii birçok hisseye yarayacaktır. SASA'ya da yarayacaktır. SASA da buradan arkadaşlar yukarıya doğru hareketlerini yapmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii e, bunun için yani şu noktaya gelebilmesi veya bu noktadan yukarıya doğru gidebilmesi e, borsa endeksimizle de alakalı. Yani borsamızın da buna izin vermesi gerekiyor. Umarım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda elli dört T L rakamlarını kırar. Daha, daha da yeni hedeflerini e, dener e, diyelim. Değerli arkadaşlar, SASA hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.